Genel olarak bütün takımların zaman zaman da yaşadığı, büyük takımların da yaşadığı bir süreci yaşıyoruz şu an itibariyle baktığında. Geçiş dönemi sancılı olur. Biz bu geçiş dönemini biraz bu anlamda sancılı yaşıyoruz. Şu anda Trabzonspor Lig'in üçüncüsü.
Üç maç kaybettik. Sancılı bir süreç. Geçiş dönemi, geçiş dönemleri e, sıkıntılı ve sancılı olabiliyor. Özellikle bu ana kadar, yani son bir haftaya kadar puan ortalaması çok yüksekte gelmiştik. E, çok bile telaffuz etmek istemiyorum, biliyorsunuz. Yani bir ay evvel on üç tane oyuncunun bugün itibariyle bizde olmaması, sekiz tane on birin oyuncusunun bizde olmaması bu geçiş döneminde bazen inişlerin çıkışların olacağını gösteriyordu. Biz bir haftada ne yazık ki bunu şu an itibariyle yaşamış bulunuyoruz.
Bunlar var mı bu işin içinde? Var. Bir bahane mi? Ama bütün organizasyonun bozulduğu bir dönemi, inişleri çıkışları yaşıyoruz. Bugün gene de rakiplerine kaybettiğini düşünürsek gene de ligin üçüncüsü bir Trabzonspor var. Bu süreçteki bizim en fazla ihtiyacımız olan tabii ki Afrika Kupası'ndan dönen oyuncular, sakatların iyileşmesi, belki yapacağımız, içine katacağımız oyuncu transferleri olabilirse ve en önemlisi bence Trabzonspor tarihinin en önemli şeyi Trabzonspor taraftarıdır. Bu süreçte, geçiş döneminde bize ve takımına sonuna kadar destek olduğunda üçüncülük çok önemli bir hedeftir. Bunu daha evvelden de açıkladık.
Taraftarımızdan özür diliyoruz. Ama böyle süreçler Türk futbolunda Trabzonspor tabii ki yaşadı. Bütün takımlar bu süreçleri, inişleri, çıkışları yapıyor. O geçiş dönemlerinde e, bu destekle ve organizasyonla tekrar ayağa kalkabilecek. Çünkü bu işten vazgeçmeyeceksin. Vazgeçersen kaybedersin. E, ayağa kalkabilecek bir durum oluşturmak için burada taraftarımızın desteği, yani taraftarımızın bize vereceği desteğe son derece ihtiyacımız var. Onun için üzgünüz. Taraftardan özür diliyoruz. Rakibi tebrik ediyoruz. Ee, bir haftada üç mağlubiyet hiç iyi olmadı. Ama tekrar ayağa kalkabilmek için gelenlerin e, takıma katkısı. Şimdi bugün itibariyle baktığında senin hücum hattının hemen hemen ortalama elinin dışında kimse yok. Ee, savunmanın merkezinde bugün Fernandez'i devre arasında bir on beş dakika daha oynamak istedi en fazla. Biz gene yetmişe kadar tuttuk. Mecburen değişiklik yapmak zorundaydık. Çok fazla hamle şansım yok. Umut'u koyduk. Diğerleri genç oyuncular. En sonunda Poyraz'ı attık. seksenden sonra bir dört dört ikiye dönelim diye. E, bu şartlarda burayı biraz daha iyi geçebilirdik ama bu dalgalanmalar olacaktı. Özür diliyoruz taraftarımızdan. Destek istiyoruz. Bu süreci inşallah hep beraber Trabzonspor büyük bir camiadır, atlatır diye düşünüyoruz. E, çalışmaya, daha iyisini yapmaya, gelen oyuncuların bir an evvel dönmesini beklemeye ihtiyacımız var. Şimdilik bu kadar.